Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Korg P A serilerinde ritim yazarken gitar modunda diyelim ki bir arpej çalıyorsunuz. Majör ya da minör tonda akoru kaydederken diyelim ki majör yedili bemol beş akoru çaldınız veyahut da minör yedili bemol beş, bazı akorları çalarken gitar modunda e, akoru oluşturan bazı notaları atlayarak çalıyor veyahut da hiç çalmıyor. Şimdi bunu genel anlamda çözebilmek adına keşfettiğim bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da e, dört sesli bir akor kullanılarak eğer e, gitar akoru kaydedilirse majör yedili bemol beş veyahut da minör yedili bemol beş gibi akorlar bu sefer çalabiliyor. Yani daha başka yöntemleri de olabilir belki ama ben şu an itibariyle te-, tespit ettiğim kolaylık bu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Uygulamalı olarak şöyle göstereyim. Şimdi yazmış olduğum bir ritmin gitar kanalları açık şekilde size dinletmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olur. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.